Merhaba arkadaşlar. Bomba bir haberle karşınızdayım. Neden karşınızdayım biliyor musunuz? Hemen kısa bir video çekmem lazım şu an. Çünkü mükemmel bir müjdem var sizlere. Bugün bir kümese baskın yaptım. Önemli bir kişinin kümesine baskın yaptım. Bir maceralar yaşadım, bir maceralar. Elimde gördüğünüz güvercin benim değil. Bu güvercin ne biliyor musunuz? Sizin O L R'lerde yarışıp herkesin hayal kurduğu final bir olmak öyle bir güvercin ki iki bin yirmi iki yılında Derbi Nirvana'da final bir olan kuşun yavrusu elimde. Hem de direkt yavrusu. Çok ısrarlar ettim. Mükemmel bir röportaj yaptım. Sonunda aldım. Bu güvercini, röportajımı bu akşam Face'te, YouTube'da yayınlayacağım. O yayınladığım videoyu beğenen, YouTube'da abone olan arkadaşların birine bu güvercin hediye edilecek. Bir kişi bu güvercini sahibi olacak. Arkadaşlar, final birlerin ücretlerini düşünün. Yavrularının ücretlerini düşünün. Derbi Nirvana iki bin yirmi iki final birin direkt yavrusu Kupman Jansen. Salih Demir abimin güvercini. Kendisiyle röportaj yaptım. on tane soru sordum. Bu on sorunun en sonunda bunu rica ettim. Takipçilerimin bir kişisi bunu kazanacak. Videomu bekleyin. Videomu beğenin. Yapabilirseniz güzel yorumlar yapın. YouTube'da Göker Şen kanalına abone olun. YouTube'da abonelerden bir kişi bu güvercini kazanacak. Hediye edilecek. Görüşmek üzere.